on dokuz Ekim arkadaşlar. iki bin yirmi beş avımıza devam ediyoruz. İkinci bölüm olarak ekibi, ekibimiz belli. Osman kardeşim Akın Oto. Tevfik kardeşim Tavukçu.
Yine ben.
Allah'ın izniyle bir güzel şöyle dolaşalım dedik. Yerimiz iyi. Şimdi bulmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar bulduğum benim bu. Şöyle göstereyim, yarım kilo kadar oldu. Tevfik kardeşim bir yerden zaten poşet doldurdu desem doğru. Maşallah. Osman kardeşime de bakalım.
Ben de bir iki işte anca ya.
He işte bak bir iki diyor gene <laughs> yarım kilodan fazla, bir kiloya yakın. <laughs> Bak buradan kök almışlar, bunun çevresinde vardır.
Daha yenice bir iki anca buldum.
<laughs> Ya bizim alışkan değil, olmayan zamanda bu çok iyi geliyor bize. Şu anda çünkü çok az. Denizli'de bir bölgede çıkmış sadece. Ondan dolayı arkadaş
Bunun alt taraflarına doğru
biraz daha inem değil mi?
inelim.
İnelim. Sonra bir o.
Olmazsa şu bulduğumuz kısmı gidip yan yana gidelim.
Olur.
Ya o yana ya o yana gidelim.
Olur olur. Biz gelirsek biz alırız.
Gelen büyük yesin.
En azından tabii ki şey değer büyüsün.
Benim sigara yakma vaktim geldi.
Evet. Demek ki ondan dolayı tıkandın sen. Bir, bir şey yap da bir patlat gari.
Oraya ufaklarını da koparım. Ha.
Ha. Çok ufağına da gerek yok ya. Büyüsün. Boya demiriyle değil mi?
He.
Boya demiriyle gelip onunla eşe eşelemişler. Ben genelde sadece olduğu bölgeyi şey yapıyorum. Yani çok fazla kaldırmamaya çalışıyorum. Gerisi çıksın diye. Arkadaşlar bakın. Geçen gün bunu Honaz'da da buldum. Bunların çıktıktan sonra yavaş yavaş çıntar da çıkmaya başlıyor. Bugün yarın yağış var. Eğer bugün yarın yağış olursa herhalde Honaz tarafında da veyahut da denizin her tarafında çıkmaya başlar diye düşünüyorum. Kardeşim patlattı bir tane daha.
Ulan tam oraya geliyordum ben de ya.
İşte bu. Yani sen bu sefer Tevfik'in önünden sen mi aldın ya?
Hayır.
<laughs>
Bak yan ana birinin ufak kafasını kesmiş. Neyse o da kafasız büyüsün galiba. Edelim.
Doğru.
Bak, baksana ayak izi var ama do- normalde böyle çürüyüp gitmez herhalde değil mi? Ha bir de kökmek de yok.
Ondan dedim. Ne kökü var ne bir şey var ama.
E domuz da yemiyor ki bunu.
Abi solucan arar.
Bak işte bak. Bak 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 görüyor musun? Bak ha, bak.
Adamlar değişmiş değişmiş yarısını koymuş gitmişler.
Ha, koparmışlar.
Aha da abo. Bile de yapma. Defa gel bu yana gel. Demin bu yana gel.
Şunu da kesiver eline bıçağı almışken ya. Hı. Oh.
Ha.
Tamam.
Demek ki bu yanda bir tık daha fazla bu. Şey.
Evet. Ağaçtan dibine değil mi?
Hatta gazlıkları yere gazsan.
Bak. <clears throat> İşte.
Gazlıkları yere öyle bir daha asarsan. Herhalde.
Baksana. Ey maşallah.
Boşuna gazmamış bu adamlar burada. Bulduk. Adamların gazdığı yerlere öyle bir daha hafiften deşeler. Adamlar burayı boşuna talan etmiyor. Ona bak.
Evet işte bu.
Adamlar köklemişler de koymuş.
Kökleyip de bırakmışlar ha.
Hazır.
Hazır. <laughs> Gel aldı. <laughs>
Arama zahmetinde bulunma. Gel la gel bu yana gel. Adamlar burada hazır açıvermişler. Eşelenlerden işine bak. Hayır lan. Ayak izi var.
Hayır, hayır, domuz, domuz.
Ayak izi var lan. Böyle onların işlerinde bile çıkıyor öyle. Daha biraz önce ben de buldum. Özcan abi de buldu. Böyle kaldırıyorum çıkıyor.
Hazırdı.
Yine taze. Bana iri olmasın önemli değil. Taze olsun. Ya bak biraz önce
Geldim geldim. Kayıt altına alalım. Hadi bakalım bir. İşte bu ya.
Gelmeye başlamışlar.
İşte sen rekoru kırdın ya bugünkü. Maşallah.
Başka var mı? Olma mı ya? Olma mı hiç?
Bu adam duruyor, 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 duruyor.
Ben, ben ol.
Gözünden vuruyor ya.
Ben oldum bir denem çıkar bu cavur. <laughs> İlla vardır.
Şuna baksana ya.
Aha.
Bak.
Oradan da çıktı bir tane. Başka?
Bak orada da buldu. Helal.
Yeşile yazarı. Adanalı gel.
Ta bu bu çalının dönüşte çalının dibinden alalım biz Tevfik. Çıkmaz gari buradan bu.
Yanında bekle. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Tevfik yine kaybetti.
<laughs>
Para teslim ettik. Geri dönüşte alacağız.
Geri dönüşte alalım biz onu. Yoksa artık
Bak, tamam, geri dönüşte alalım. Burayı geri eder.
kökünü kırar. <laughs> Olabilir.
Az yukarı doğru.
İki tane daha mı bulmuş Tevfik? Çökelim tepesine, dur. Geliyorum. Nerede?
Kızıl gibi.
Oo. Maşallah. Tevfik kardeşim sen de bir açıldın bir açıldın ha.
Abi ben diyorum size yani. Ben avans önden.
Rastgele ustam. Aleykümselam.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu da buradan bitiriyorum. Bakalım. Evet. Osman kardeşim ki. Bu da benimki. Yere bir önceki videoda söyledim arkadaşlar. Bunu size denk geldiyse bir önceki videoyu da seyredin. Orada yeri söyledim. Tevfik kardeşimkine de bir bakalım. Evet.
Bak pek güzel gösteriyor yani.
Oo, te- en fazla Tevfik toplamış ya. Ey maşallah. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şimdilik bir ara veriyorum. Burada burada durduruyorum.
Ha senin bulman lazım.